Annelerin için taşıdıkları yükler nedir? Anneleri pek çok konuda sıkıntı yaşamış olabilirler. Nesiller arası yükler taşıyor olabilirler. Üzüntüleri, kaygıları, depresyonları, çocuk kayıpları veya savaşlarla ilgili üst atalardan getirdiği farklı yükleri olabilir. Babalarını kaybetmiş olabilirler, farklı meseleler olabilir ve burada pek çok birikmiş duygu olabiliyor. İşte bu duyguları taşıyamadıkları zaman, bu olumsuz duyguları erkek çocukları da onlara akıllarınca bir çocuk olarak yardım edebilmek için, onlarla bağ kurabilmek için, bazen annelerinden o sevgiyi alabilmek için bu üzüntüleri, kaygıları, endişeleri ve olumsuz bütün duyguları üstlenmeye çalışıyorlar ve bunu yaparken hiç farkında olmuyorlar ve kendi yaşamlarına bu yüzden yürüyemiyorlar. Çünkü bu yük altında eziliyorlar ve bir çocuk olarak ve bir eril olarak kendilerini kaybediyorlar ve kendini kaybettiği için de kendi yaşamına, kendi yaşam fırsatlarına yürüyemiyorlar.